Çok görselli olduğu zaman tek bölümde e, maalesef bilgisayarlar kabul etmiyor. Bana kızıyorlar biraz kısa kes diye bilgisayarlar ama işte dinlemiyorum onları. Çinilerden kısa bir süre olarak devam edelim burada. Kütahya Çinileri daha geç dönem Çinilerinden e, bir örnek vermek istedim size. Bir çift tabak ile Pera Müzesi'nden e, bir çift tabakla e, ki burada da yoğun bir turkuaz tercihinin yer aldığını söyleyebiliriz. Ee, evet, ha, demin göstermedim, bunu mu gösterdim? Evet, turkuaz tab- şey, tabaklar bunlar. Önümdeki bilgisayar farklı şey göstermiş. Ee, ve daha yakın zamanda hani e, hem geleneksel mimariyi özümseyen ama hem de günün gereksinimlerini karşılayan e, mimari e, çabalar var e, yirminci yüzyılın başında. Bunlar da yine turkuazlı çini kullanımını bol bol görüyoruz. Etrafımızda görüyoruz, yaşıyoruz aslında içinde arkadaşlar. E, ben onları her zaman büyük bir keyifle e, seyrederim. İçinden geçtikçe çok kullandığım bir mekan işte size. Beşiktaş İskelesi. O güzelim bina ve o güzelim çinileri e, tek tek o kadar farklı kompozisyonları var ki e, orada beklerken e, hiç canınız sıkılmaz. Bunları incelersiniz. Yahut bir başka sevgili Büyükada İskelesi. E, burada da harikulade e, yakın zaman turkuaz çinileri mevcuttur. Yahut da e, Haydarpaşa İskelesi'nde. E, bütün bunlar işte geleneğin bir devamı olarak hayatımızın içerisindedirler. Ve yalnız İstanbul'da değil, Denizli'den bir örnek bu. E, Gazi Mustafa Kemal İlk Mektebi diyor buna. E, çünkü çok daha erken bir zamanda yapılmış, bin dokuz yüz otuz birde yapılmış bir e, ilkokul binasının e, harikulade turkuaz çinileri var. E, bununla kalmadı elbette. E, Çini geleneğini, bu toprakların Çini geleneğini, oh ne yaptım ben? Bir şey mi yaptım? Hayır. Çini geleneğini Çağdaş seramiğe taşıyan ve kendisinden sonrakilere de büyük ilham kaynağı olan bir sanatçımız var. Yakın zamanda sergisi e, açıldı. Büyük bir retrospektif sergi açıldı biliyorsunuz. Füreya Koral'ın sergisi açıldı. E, Akaretler'de büyük de ilgi gördü gerçekten. E, ve bizim için çok önemli bir sanatçı. Bütün şimdiye kadar benim size anlattıklarımı, e, bu heyecanı e, yüreğinde hissetmiş ve parmaklarından eserlerine taşımış Füreya. E, ve işte turkuazı en iyi şekilde kullanmış. Bugüne gelen eserlerinde ve bugün de e, büyük bir zevkle seyredilen, her yaştan insanın zevkle seyrettiği sergide öyle oldu. E, eserlerinde turkuazı çağdaş yorumu ile kullanmış Füreya. Bu bir başka Füreya eseri. Şimdi bakın ne yapmış burada Füreya. Ee, bunu sergide... Ay ben burada bir şey yapıyorum. Yaklaşmayın peki. Ee, sergide yaptığım konuşmada da buna değinmiştim. Ee, Hitit güneşi, yine bu toprakların Hitit güneşini almış, ele almış Füreya ve bu toprakların bir başka geleneği ile turkuaz renk ile birleştirmiş. Gerçekten bir sanatçı duyarlılığı işte e, karşımızda. Yine e, Füreya'dan bir e, eser. Füreya'nın e, devamı olan kızı, mirasçısı aramızda Sara Hanım, e, sevgili dostumuz ve onun cömertliği sayesinde bütün bunları size taşıyabiliyorum e, karşınıza. E, bir emay e, levha e, görüyoruz. Yine turkuaz renklerle bezenmiş ve ay yıldız yorumu ile e, hareketlenen bir Füreya tasarımı. E, bu bir başka emaye tabak, e, daha geç dönemden, yine yani geç dönem dediğimiz on dokuz ve yirminci yüzyıldan Pera Müzesi'nden. E, bu tür günlük kullanım eşyalarında turkuazın yeri her zaman var.
Çağdaş bir tasarım size. Ee, birkaç sene önce e, Bernardo firmasının bizden istediği bir şey, bir tasarım danışmanlığı yapmış idik. E, böyle bir e, turkuaz tabak takımı, günlük kullanım için e, tabak takımı yapmak istedim. E, kendi evimde de bunu kullanıyorum. Turkuaz rengi ben hayatımıza yakıştırıyorum çünkü. Şimdi başka malzemelere geçersek bir e, halı seccade örneği verelim. Dolmabahçe Sarayı'ndan bir örnek verelim. E, dokumalarda turkuaz rengi e, en az miktarda görüyoruz. Yok değil, var. Örneklerini gösteriyorum ama e, sanırım bu rengi iplik olarak e, elde etmek çok kolay bir şey değil. O yüzdendir ki Çini'deki kadar bol kullanılmamış. Kullanılmış ama o kadar çok kullanılmamış. Burada bir örnek veriyorum size. Bu da e, bir e, kaftan, e, Sultan birinci Ahmet kaftanı, e, Topkapı Sarayı koleksiyonundan e, bu e, zemin rengi ile yapılmış olan bir şey. Buna, bu bir e, Bu bir berber önlüğü ve bir işleme. Bunlar Sadberk Hanım Müzesi e, koleksiyonlarından. E, bu yine Topkapı Sarayı'ndan bir e, kaftan örneği. Bunu çok seviyorum ben. E, bakın içi, içindeki kürk astar var ki kürk biliyorsunuz esas olarak ısınmak için kullanılan bir şey ve e, bir gösteriş için değil, esasen astar olarak kullanılıp fonksiyonu doğru fonksiyonuyla kullanılmış burada ve boyanmış bu kürk. Sonradan boyanmış ve aralarına e, turkuazlar yerleştirilmiş. Şimdi yine malzeme değiştirirsek on altıncı yüzyılın bir başka çok büyük ustasına geliyoruz. Nakkaş Karamemi'ye. E, ona değinmeden olmaz elbette. E, Kanuni'nin, Şair Kanuni'nin Muhibbi mahlasıyla yazan Şair Kanuni'nin divanını olağanüstü biçimler ve çiçeklerle bezeyen e, Karamemi'nin eserlerinde e, burada örneklerini, iki örneğini gördüğünüz bol bol turkuazlara rastlıyoruz. Bol bol firuze renklerine e, rastlıyoruz. Şurada gördüğünüz gibi bakın ne kadar farklı tonlar e, ve güllerin yapraklarının e, gölgeleri Turkuaz boyanmış. E tabii başka pek çok örnek de var. Bu bir e, ikinci Sultan ikinci Mustafa Fermanı'nın e, bezemesi, Tuğra'nın bezemesinde var. Ve minyatürlere de kısaca bir göz atmamız gerekiyor. E, tabii e, mecburen daldan dala atlıyoruz. E, malzeme çok fazla. Turkuaz çok sevilerek kullanılmış. Ne kadar çok alanda kullanıldığını göstermek istiyorum ben size burada. Ve e, bu hepimizin bildiği bir eser elbette. E, Nakkaş Osman'ın Surname-i Hümayun'u, yani Sultan e, üçüncü Murad'ın e, oğlu e, Şehzade Mehmet'in, ki daha sonra üçüncü Mehmet olarak e, tahta çıkacak, bin beş yüz seksen iki yılındaki sünnet düğününü anlatan e, kitaptır bu. Ve burada da e, turkuaz e, bol bol kullanılmış boyamada, e, minyatürlerin boyamasında, kitap resimlerinin boyamasında. Bu e, at meydanında yapılan bir düğündür e, biliyorsunuz. Ve bütün esnaf e, padişahın önünden, misafirlerin önünden geçit yapar. E, şimdi bakarsanız şuraya, hem buradaki ağaç hem e, mimaride kullanılan e, cephe kaplamalarında e, turkuaz kullanılmış. Ha, orada sahiden turkuaz çinili bir cephe mi vardı? Hayır. Zaman zaman yer yer bazı sahnelerde e, bu, bu rengi kullanma serbestisini kullanmış e, nakkaş. Bu rengi çünkü kompozisyonların içerisine yakıştırmış. Ve burada e, peştemalcıların geçişini görüyorsunuz. Bakın peştemalları ne biçimlere, kuş biçimlerine e, getirerek birer heykel gibi taşıyorlar ve elbette e, içlerinde turkuaz renkli e, kumaşlar var. E tabii ben Levni'yi göstermesem olmazdı. E, biliyorsunuz. E, rahmetli Metin And bir gün demişti ki e, hocamıza Nurhan Atasoy'a, ben biliyorum demişti, senin sevgilin var, o Nakkaş Osman. Bana da dönüp demişti ki, evet senin de sevgilin Levni. Evet demiştim ben de, bunu memnuniyetle kabul ediyorum bu tanımlamayı. Evet, e, bu da benim sevgilim. O Lale Devri e, dediğimiz dönemin on sekizinci yüzyılın e, başının en önemli nakkaşı e, Levni'nin eserlerinde elbette e, yine bu renk e, büyük bir zarafetle kullanılmış. Bu e, testi taşıyan kadın figürünün zaten e, bin yıllar içerisinden süzülüp gelen bir kavramı var. Pek çok sanatçı, pek çok sanatçı kullanmış bu testi taşıyan figür Kadın figürünün aldığı biçimin estetiğini eserlerine taşımış. Levni de aynı şekilde bunu yapmış ve burada bu elbisenin kıvrımlarını da ince ince işlediği figürün giysisine e, turkuaz rengi, firuze rengi uygun bulmuş. Çünkü e, yine o dönemde on sekizinci yüzyılda e, turkuaz e, mutlaka giysi rengi olarak da çok kullanılan bir renk. Bunu e, ve e, iç dekorasyon rengi olarak da bakın Van Moer, Levni ile çağdaş olan Flaman ressam, İstanbul'da yaşayan Flaman ressam Van Moer'un e, iç mekan kompozisyonlarında hem giysilerde hem de e, bakın sırt minderlerinde e, sıklıkla ve çok severek kullanılmış bu e, renk. E, ararsanız dedim ya, e, bu gözle bakarsanız o zaman e, sık sık karşınıza çıkıyor sahiden. Evet, gelelim e, çok hayran olduğum bir başka sanatçıya, Aliye Berger. E, Füreya ile aynı aileden. E, otoportresi var karşımızda. Yine e, karşısında ağladığım eserlerden birisi bu. E, bakın gözlerini, evet gözleri maviymiş. Ve saçlarını, o karma karışık, e, kabarık saçlarını turkuaza boyamış. Kendini böyle görmüş Aliye Berger otoportresinde. E, bu çok önemli bir şey bence. E, bu e, rengi böylesine benimsemek diyorlar buna işte. Gerçekten kendisi ile özdeşleştirmek diyorlar. E, ressamlarımız çok kullanmış tabii turkuazı. E, çünkü yaşadıkları yer, gözlerini etrafa çevirdiklerinde bunu görüyorlar. Feyhaman'ın bakın Büyükada İskelesi'nde e, denizin rengini nasıl yansıttığına bakın. Evet, bugün hala böyle. Bugün e, yine büyük bir zevkle bu şekilde rengi, hala bu renk denizi seyredebiliyoruz. Ya da Zeki Faik İzer Şile denizini bu şekilde betimlemiş, e, görüyorsunuz. Gökyüzünü de aynı şekilde yapmış. E, günümüzün önemli e, Ebru sanatçılarından Alparslan Babaoğlu da e, Ebru'larında elbette e, bunu kullanıyor. Bu Ebru'yu bana özel olarak yaptı, e, eksik olmasın. E, ve kitapta tabii kullandık. Ebru'ya çok yakışan bir renk, kağıda daha doğrusu çok yakışan bir renk. E, şimdi size bir kitap kapağı göstereceğim arkadaşlar. E, Bu turkuaza olan ilgimin çok daha eskilere dayandığını gösteren bir kanıt bu. Ee, bu proje ortada hiç yokken çok çok daha önce, neredeyse on yıl önce e, yazdığım bir anı roman bu. Ve tamamen bir turkuaz rengi, annemin turkuaz rengi bir elbisesinden ilham alarak yazdığım, tamamını ondan ilham alarak yazdığım bir roman. Kapağı da e, turkuazdı elbette. E, ve aslında sadece benim e, anılarım değildi. İstanbul'da yaşayan pek çok kişinin ortak anıları idi bu kitap. Ortak turkuaz anılar idi. Devam edelim, bir ahşap örnek verelim. Harikulade bir örnek. Ee, Emirgan'daki Lale Müzesi'nde bulunuyor. Bir e, turkuaz saplı lalelerin, lacivert lalelerin yer aldığı e, bir kapı bu. E, olağanüstü bir eser bu da. E, bir halk eseri arkadaşlar ve e, bir halk eseri olarak Anadolu'dan getirilen bir kapı bu. E, turkuazın nasıl kullanıldığına e, bakın. Turkuaz laledanlarda ve gülabdanlarda da elbette büyük bir zevkle kullanılmış. E, burada e, birer örnek görüyorsunuz. E, turkuaz yalnızca aa, eyvah, bu, bu yapıyor, bu, evet. Bizim kullandığımız bir renk de değil arkadaşlar. Tabii bunlara girişmek çok uzun sürecek. O yüzden bu konuşmaya e, yabancı örnekleri almadım. Ama bir tek örnek göstermek istedim size. Turkuazın e, insan üzerinde iyileştirici etkisini, olumlu etkisini örnekleyecek olan bir e, bir tek bir kare seçtim sizler için. Bakın burası neresi? Ee, biz araştırmacılar için tabii e, çok a, önemli bir mekan Paris'teki Bibliothèque Nationale. Bibliothèque Nationale'in e, masa lambalarına bakın arkadaşlar. Tek tek. Evet, bunu da burada araya sıkıştırmak istedim. Bir farklı renk olarak. E, ve artık yavaş yavaş e, toparlayalım diye düşünüyorum. E, daha var ama ha, o kadar da değil. Ve e, Mücevhere geleceğiz tabii. Biraz mücevheri konuşacağız. E yani turkuaz konumuz olur da a, mücevher konuşmadan bu salonu terk eder miyiz? Terk etmeyiz. Evet. E benim için özel önem taşıyor zaten biliyorsunuz eski mücevherler. Şimdi e, konuşmamızın başında turkuazın e, inanış olarak ne açılımları olduğunu anlatmıştık. Ve turkuazın özetle şifa veren, güç veren, koruyan bir özelliği olduğuna değinmiştik. Buna e, tüm cevhernamelerde rastlıyoruz demiştik. Ortak bir özellik bu. Koruyucu özelliği, yenilmezlik sağlayan özelliği turkuazın. Şimdi bakın nerede kullanılmış. Pek çok örnek var tabii. Pek çok örnek var. Birkaç örnek vermek istiyorum ama bu önemli bir örnek. Bu Kanuni Tahtı harikulade bir eser tabii. Yani e, bunu uzun uzun anlatacak değilim. Bu abanoz sedef işçiliği, e, bu motifler, mükemmellik gibi şeyler üzerinde durmayacağım. Tam bir işte on altıncı yüzyılın e, bütün özelliklerini üzerinde taşıyan e, bir eser bu Topkapı Sarayı'nda tabii. E, bir detay çıkardım buraya. Bakın şuradaki sırt detayını e, çıkardık buraya. Ve bu e, eserde tek bir taş kullanılmış. Bir adet taş var. Tam merkeze oturtulmuş. Şuradaki firuze yani turkuaz bir altın yuva içerisine yerleştirilmiş bir adet turkuaz yer alıyor burada. Yani o güç verici, şifa verici, koruyucu özelliğini bu tahtın sırtına gelip yerleştirmiş turkuaz. E, bu çok a, ince işlenmiş harikulade bir sorguç örneği, önü ve arkası ve evet müthiş turkuazlarla bezeli başka taşlar da var turkuaza eşlik eden ama esas olarak bütün e, etkisini, havasını diyelim veren bu mücevher parçaya e, turkuaz taşları.
Turkuaz elbette Kur'an kaplarında da e, sıkça kullanılmış. Ve bakın e, Osmanlı kuyumcusunun e, bir genel yaklaşımı olarak taşın doğasına Avrupalı kuyumcu kadar fazla müdahale etmeme e, geleneği var. Bu e, yani bunca yıl içerisinde gördüğüm, incelediğim, çalıştığım diyelim e, pek çok parçadaki ortak özellikten bir tanesi. E, burada da bunu çok bariz biçimde karşımızda görüyoruz. Bu turkuazlarda, bu e, altın Kur'an-ı Kerim kabındaki e, turkuazlarda adeta kendi hallerine bırakılmış bu turkuazlar. Yani nasılsa öyle, kaboşon halinde tabii. Turkuaz zaten e, öyle kullanılıyor. E, ama e, mutlaka e, aynı e, biçime, aynı boyuta getirilmek için bir çaba sarf edilmemiş. Tam tersine sanki bu altın zemine yakutlarla beraber şöylesine bir serpilmiş bunlar. O şekilde dona kalmış orada. Öylesine e, doğal etki veren ve çok etkileyici bir eser bu bence. E, çok önemli e, turkuazlı mücevher parçalardan bir tanesi bu. E bu kalem kutusu içinde tabii bunları söyleyebiliriz. Burada e, turkuazın e, bir başka yöntem ile kullanıldığını görüyoruz. Firuzekari diyorlar. İncecik e, e, tabaka halinde kesiyorlar e, turkuazı. Burada yerleştirildiği gibi bu büyük motifte şöyle gösterelim. Bakın buradaki ve buradaki gibi ama e, aralarda başka farklı, yine bakın e, adeta biçimi serbest bırakılmış e, turkuazların burada da yer aldığını görüyoruz. Bu bir e, at e, koşum takımı. E, biliyorsunuz padişah alayları çok önemli. E, ne bunlar? E, tabii e, yani özel alaylarda oluyor ama genellikle cuma selamlığına çıkıyor padişah. E, sarayından çıkıyor, yakındaki bir camiye cuma namazına gidiyor. Niye yapıyor bunu aslında? Kendi e, sarayında da e, bunu eda edebilir ama kendisini göstermesi gerekiyor. Tebaa, bütün tebaasına ve e, onu izleyen yabancı elçilere sağlıklıyım, iyiyim e, ve zenginim Güçlüyüm imajını verecek. Bu günümüzde de değişen bir şey yok aslında. Zaten değişen hiçbir şey yok. E, tarihe baktığınız zaman arkadaşlar bunu görüyorsunuz. E, sahiden e, bir tekrardan ibaret. E, her neyse bazı şeyler yapılmak zorunda ve e, at koşum takımları da büyük önem taşıyor bu bakımdan. Mücevher bezeli, mücevher at koşum takımları e, Osmanlı mücevherinin, e, mücevher geleneğinin önemli bir parçası. E, yalnız padişahın değil ama esas olarak tabii padişaha ait olanlar, en ağır olanlar, e, gayet doğal. E, kendi atının e, süslenmesine yönelik olanlar. Minyatürlerde pek çok güzel örneğini görüyoruz bunların. Elimizde çok fazla mücevher e, örneği kalmamış yazık ki at koşum takımı e, yıpranmış gitmiş bir şey. Neyse bu sonuç e, sebepleri e, ayrı tartışılır ama elimizdeki bu e, Topkapı Sarayı koleksiyonundaki bu harikulade at koşum takımına bakın. Tümüyle turkuazlarla bezenmiş. Adeta dalgalanan e, yollar halinde turkuazlar döşenmiş bu e, at koşum takımına e, ve e, sahiden turkuazlı mücevherlere çok parlak bir örnek bence. Turkuazlı mücevherler yalnızca tarihte kullanılmamış, günümüzde de kullanılıyor, yakın zamanda da kullanılmış ve tablolarda da bunun kanıtını görüyoruz. Çok güzel kanıtlar bunlar tabii, güzel bir şekilde karşımıza çıkıyor. E, bu e, araştırmayı yaparken bunları e, gördüm ben. Bakar mısınız? Bu iki e, ünlü harikulade e, hanıma, bir tanesi Safiye Ayla, e, bir tanesi de Füreya. Ve e, birini yapan sanatçı Feyhaman Duran, diğeri Fahrelnisa Zeyd. Şimdi bakın şu küpelere bakın, şu küpelere bakın. Bunlar tabii elimizde şu anda bu küpeler yok ama e, bu küpelerin turkuaz küpeler e, olduğunu rahatlıkla e, söyleyebiliriz. E, ve bunlar hem mutlaka sevilerek kullanılmış olan e, takılar hem de e, Bir tablo yapılırken, bir portre yapılırken e, o portrede e, alması, yer alması düşünülen, yer almaya layık görülen mücevherler. Bu bakımdan da bakalım, bu açıdan da bakalım bu e, portrelerde yer alan e, takılara arkadaşlar. Onlar hiçbir zaman sıradan takılar değil, e, taşıyan kişinin bir parçası. Mutlaka onun sık kullandığı, severek